İstanbul'da geçtiğimiz gün düzenlenen operasyonla yakalanan Çapkanlar Suç Örgütü'nün yöneticileri gözaltında, ultra lüks hayatları ise sosyal medya hesaplarında. Kara para aklama iddiasıyla yakalanan örgüt üyeleri paylaştıkları görüntülerle fenomenleri aratmadı. İşte pazarcılıktan suç örgütü yöneticiliğine uzanan çetenin lüks yaşamı.
Son model otomobiller, lüks yatlarla tatiller, şatafatlı gece hayatı. Görüntüler Çapkanlar Suç Örgütü'nün sosyal medya paylaşımlarından, örgütün pazarcılıktan suç örgütü yöneticiliğine uzanan lüks yaşamlarının video kaydı ortaya çıktı. Çapkanlar örgütünün lüks kiralık daireler tutarak burada yasa dışı bahis oynattıkları, banka hesapları ve kripto para borsaları yoluyla da kara para akladıkları tespit edildi. 7 ay süren teknik takip sonrası İstanbul merkezli 4 ilde 20 ofis adresi belirlendi, operasyon düzenlendi. İçlerinde örgüt yöneticileri Ekrem Çapkan, Hakim Çapkan ve Sedat Çapkan'ın da olduğu 42 şüpheli yakalandı. Yapılan operasyonda adreslerinde ruhsatsız tabancalar, kripto para hesaplarındaysa 5 milyar lira tespit edilmiş. Örgüt elebaşlarına ait 6 daire, 1 villa, 1 arsa, 10 lüks araç ve 180 milyon lira değerinde mal varlıklarına el konulmuştu. Şüpheliler hakkında başlatılan soruşturma devam ederken örgüt yöneticilerinin yaşadığı lüks yaşam ortaya çıktı. O paylaşımlar akıllara Polatgiller davasını getirdi. Çapkanlara yönelik soruşturma sürüyor.